Kahramanmaraş merkezli asrın felaketinde yirmi beş bine yakın insan vefat etmiş, binlerce bina yerle bir olmuştu. Arsuz ilçesinde depremde hasar alan Sabancı Ortaokulu binası hayırsever tarafından yeniden inşa edilerek birçok öğrenciyi barındırmaya başlamıştı. Uzun süre sonra eğitim yuvalarına dönen öğrencilerin depremi unutmaları için kız voleybol takımı kuruldu. Hevesle voleybol oynamaya başlayan ve asrın felaketini geride bırakan öğrenciler bölge şampiyonluğunun ardından memleketlerini Türkiye Şampiyonası'nda temsil etme hakkı yakaladılar. Türkiye finallerine sıkı sıkı hazırlanan afetzede öğrencilerin hayali filenin sultanı olmak.
Şehrimiz ayağa kalkarken öğrencilerimiz de ayağa kalkıyor. Okulun, yapılan okulun öğrencilerimize ve bölgemize çok büyük faydası var. Öğrencilerimiz de böyle bir gayret içinde e, yarışmalara katıldı. Kız, küçük kız voleybol takımımız önce Hatay birincisi, sonra da e, bölge finalinde Türkiye yarı finaline kalarak Osmaniye'de yarışmaya hak kazandı. İnşallah e, Hatay'ı çok iyi bir şekilde temsil ederek Türkiye finaline gitmek istiyoruz.
Depremde bir sürü kaybımız olsa da yani pes etmeden azimli bir şekilde çalıştık ve bunun da e, daha yemeğini yiyeceğimizi düşünüyorum. Yarı final bir önce önden bir görüş, yarı finalinde e, dışında finalde de gitmeyi düşünüyoruz. Benim hayalim bir öğretmen olmak ve yine bizim gibi Gökhan hocamız gibi ilk başta olmak üzere bir sürü öğrenci yetiştirmek istiyorum.
Ee, bu spor salonu bize ait olmadığı için e, biraz böyle aralıklı çalıştık ama sıkı çalıştık, verimli çalıştık. Ee, hep böyle başarmak istedik, böyle çok inandık. Yani çok mutlu ediyor. Yeni bir yer görüyorsun. Yani mesela Niğde gibi, Niğde'ye gittiğimizde yeni bir yer görüyorsun. Çok güzel böyle karla kaplıydı, çok güzeldi. Benim aslında voleybolcu olmak çok istiyorum. Ee, idolüm de Zehra Güneş. Öyle biri olmak çok istiyorum.
Yani bunu hiç düşünmezdim. Ee, Gökhan hocamızın yardımlarıyla başarabildik. Ona da çok teşekkür ediyorum. Voleybol oynamak e, her şey bir yana, voleybol bir yana benim için rahatlatıyor ve eğlendiriyor. Voleybolcu olmayı çok istiyorum. Ee, kuzenim gibi milli takımlarda başarıya ulaşmak istiyorum.